Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün altı yıldız açacağım, beş yıldız açacağım, dört yıldız açacağım. Belki premium bile açarım. Bugün full kristal açıyoruz arkadaşlar. Kristal açma taktiğini kullanacağız. Ama şunu itiraf etmek istiyorum sizlere. Kristal açma taktiğinin benim size taktik deyip de e, söylediğim uygulama şu. Kendisi enerji dolacak. O şekilde dolan enerjiyle macerayı tamamlayacaksınız. Ardından ne yapacaksınız? Ee, oradan gelen kristal parçalarıyla bütün olan kristalimizi açacağız. Yani on bin parçaya tamamlanınca o şekilde açacağız. Yani enerjiyi kredi harcayarak almayacağız. Kendiliğinden dolacak arkadaşlar. Şimdi öncelikle kadromuzu tamamladık. Ya da ona böyle nasıl söyleyeyim, beni zorlayan karakterlerden biri olan Yellow Jacket'a karşı oynayacağım. Sol yolum kalmış gördüğünüz gibi, soldan ilerleyeceğim. Evet, sola buradan sapalım. Sola saptık. Tabela falan da yok. Ha, direkt giriyorum. Işınlandık. Bu ışınlanma olayını getirdiler. Boku çıktı resmen de oyunun. Sevmiyorum abi ışınlanmayı falan. Kozmik gelişim falan ve insan gelmiş ama neymiş? Neyi kullanıyormuşuz? Ya buraya girmeyecektim ya. Şimdi şu yirmi beş krediyle diriltmeye amaç almak da. Ha, dişi hulku kullanarak diyor bak. Evet. Buradan girelim. Dişi hulku falan kullanamam şu anda. Kazık yere girdim. İşimizi riske atamayız. Gir Hiperon babayla. Girdik. Evet. Aç müziğin sesini. Bam bam bam. Kasıldık, vurduk. Evet. Ateşimiz yükseliyor şu andan itibaren. Gaza gelmeye başlayabiliriz. Bu arada uzun uzadıya oynarken sizlere bazı karakterlere karşı nasıl dövüştüğümü de göstermek istiyorum ve bilgiler vermek istiyorum. Evet, işte zurnanın zart dediği bir karaktere geldik. Zart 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 zart. Ne ya abi, baksana Korg. Korg'a karşı Domino'yla dövüşeceksiniz. Arkadaşlar buna karşı dövüşürken çok geri kaçmamaya çalışın. Kalabalığın çünkü coşkusu denen bir illet mi zıkkımı var. Tamam mı? Bak şimdi birazdan, aha bak iki tane oldu zaten. Bana skill atarsa engellenemez atacak. Oba. Baya vurduk. Ne kadar vursak kar. Gördüğünüz gibi engellenemez attı. Buna karşı kaçmak dövüşmeyin arkadaşlar. Genelde düz dövüşmeye, yakın dövüşmeye çalışın. Kaçmadan dövüşün. Şu an şanssızlık üzerinde ama Kaya zırhını, kalkanını parçaladık şu anda. Bam. Öl artık, yeter ya. Oha ya, hiç işlemedi bile be. İkinci skill'i tercih ederim birinci skill'i atmasından ziyade. Çok canımız da gitmedi arkadaşlar. Diken üzerindeki, yani bize biz vurdukça normalde canımız gidiyor ya. Gitmedi gördüğünüz gibi ve geldik Deadpool'a. X-Force. Direnişçi, mistik koruma vesaire işlemez kardeş. Bak şimdi sana karşı Hyperion Baba'yla dövüşeceğiz. Taktiği kullanacağız. Kasıldık, vurduk. Kasıldık, vurduk. Gel baba. Gel. Bam. Skill'e dikkat. İşte buna tek atma denir. Yüreğimizin buzu soğudu resmen. Daha doğrusu buz zaten soğuk ya. Buzu eridi lan. Lan kafam karıştı o skill'den sonra var ya. Bak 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 Elektra. Elektra'ya karşı dövüşürken birinci skill attırmayın abi, kaçamıyorsanız. İkinci skillini attırmaya bakın. Diyeceksiniz de lan sanki bizim mi elimizde? Kendisi atıyorsa biz ne yapabiliriz? Buraya arkadaşlar bak, ben yanlış karakterle girdim şu an. Buraya kimle girin biliyor musunuz? Doktor Voodoo ile girin. Verin Loa'yı. Atın birinci skill'i. Sonra izleyin erimesini. Yoksa elinizde Doktor Voodoo bu şekilde Hyperion'la da bam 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 bam. Hayvan gibi vurdu. Vurdu, gol oldu, vurdu, gol oldu. Ve en sevmediğim karakterlerden ikincisi Havok. Vok vok vok. Ok yani bok. Havok bok yani. Bokunu çıkarıyor. Ha bok. Bak. Bam bam bam. Senin potansiyelinin de. Şimdi gömeceğim seni buraya bak. Abo, bağışıklığı vardı, unuttuk ya. Yapma be. Allah senin etmeye kaçayım derken bak plazma patlamasını yedik. Canımız sıkıyor ha bak. İyi o zaman ikinci, üçüncü skill'i ye bir. İki diyorum. Üçü bir ye. Bir kozmik yükümüz üç olsun. Terledim şu an ha bak. Sırtımdan ter akıyor. Gel gel. Bak hiç vuramadık ki. Allah belanı vermeye ya. Birinci skill attı bak. Burnumdan getirecek kristal açacağım ya. Burnumdan getirecek. Al. Al. Ha.
Sen de bu kadar değil misin? Havok. He. Bakalım bak bak bak, enerjim gittikçe artıyor. Şu an böyle isteksiz gibiyim, oynuyorum ama. Yani adamı cinnet geçir. Bak şu an çok sinirlendim. Gömeceğim bu Vulture'ı, buraya gömeceğim. Kanatlarını kıracağım onun. Baba baba işte bu. İşte bu. Allah belanı vermeye kaçtı be. Yakma verdi şaka gibi. Neyse ki irademiz açık. Hadi ya, çıldırtma beni. Senin ebene atladım şimdi. Bam. Ne arvadını ya. Ha? Ya ya işte böyle ha. Allah seni. Gömerim lan buraya. Adamı gömerim böyle işte ha. Gömdüm de resmen. Şimdi onlara karşı dövüşürken hiç anlatacaktık. O da, o da gitti yani. Bak. Bütün hıncımı çıkaracağım. Bütün elimdeki karakterlerin hepsini kullanacağım. Yani bu kazık karaktere karşı var ya, Yellow Jacket en belalı, bu ayın bana göre en belalı bosslarından biri bu olmuş. Niye diye soracak olursanız dikkat. Eğer benim güç barım onun güç barından fazla olursa ne oluyor biliyor musunuz? Elinizde bulunan güç barını kendisine alıyor. Sonra ondakini de size veriyor. Bak. Bak şimdi. Şu an onun güç barı benimkinden daha fazla ama skilline dikkat, yememek için ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Biraz daha uzakta durun. Yakında durursanız skillini yiyorsunuz bir şekilde. Evet. Başladık bakalım. Bir aksilik çıkmazsa güzel gidiyoruz. Abi birinci skill'i yeme sakın. Allah belasını vermeyi. Bak kaçamadı ya. Oyun hatası mıdır nedir arkadaş, yapma gözünü seveyim be. Saçma sapan yedik. Ha sers Allah. Yakın meşaleleri. Yakın. Senin de o bacaklarını kıracağım. Arkadaki bacaklarını bir yerine var ya monteleyeceğim ya. Çıldırttın beni ha. Neyse Stark'la bir taktik kullanalım. Buna ne lan? Kaç. Stark'la kaç. Bak öne doğru vur vur vur. Kaç. Kaç. Bırak gitsin kaç. Bırak gitsin kaç. Bırak gitsin kaç. Bırakmışım bak. Serbest bırakmışım. Blokta durmuyorum. Kaç. on oldu. Şimdi. İşlemiyor ki. Parlatmadan dolayı işlemiyor bak. Güç barına dikkat arkadaşlar. Atma skill sakın. Sakın skill. Arç at at. Of şu an güç barımı doldurmam lazım. iki. Ah be. Lan iki doldu sandım be.
Stark'ın bir huyu hoş, kaçıyor skill'lerden. Ama yakalarsa yani. on oldu. Ekranı algılamıyor elim şu an. Hafiften zorlanıyor gibiyim. Yapma. Hadi ya, bir ikinci skill atayım şuna ha, gözünü seveyim. Bak. Hop onun. Geri zekalı ya. Abi elini algılamadı, şaka gibi ya. Lan hiper onu sona saklıyorum lan. Senin ebene atlayacağım burada, gel. Gel bir kristal açacağım, burnumdan getiriyorsun be. Yellow'unu da, Mellow'unu da, Redlow'unu da var ya. Sövdüreceksin şimdi ananı arvanına. Lan küfür etmeyeyim diyorum ama izliyorlar çocuklar falan. Çocuklar kapatın kulağınızı. Uzakta ötede durun. Senin ananı düt. Hadi sağlam bir ikinci skill atayım şuna ha. At lan ikinci skill'i. At. Atmıyor bak, öne doğru gidin. Atacak. Sabır. Sabır. Attı, gördünüz mü? Şimdi of. Ucu ucuna yakaladım ha. Ya sağlam bir kanama ver be. Bak yine algılamıyor elimi. Aa! Allah belasını vermesin şerefsiz. Oho. Olacak iş değil ya. Yapma gözünü seveyim be. Canımı sıktı ha şu an. Vallahi billahi. Kaşınıyorum ha. Terden kaşınıyorum bak. Has kos has kos tükürükler ağzımdan çıkıyor. Ha ha. Hı. Hadi gel bunu da indir ha. O zevki tadacağım. Hiperon'la indirme zevkini tadacağım. Vurmuyor ya. Bakar mısın? Aa, bıktım usandım ha. İbnelik yapıyorsun ha oyun. Ya skillinden kaçamıyoruz ya, şaka gibi. Aa, sıçtık. Oo, sersemletmeye bak. Öldür beni, öldür. Ne vursam kârdır. Aa, işte bu zevki tattıracaktın bana, gel. Gel gel gel. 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 Eğlenceli bir müzikle. Seni buraya gömeceğim gömeceğim. Kaçışın yok. Vay pezevenge bak. Hadi.
Mokoko. Yan baba yan. Senin ebene atladım. Cız. Yan baba yan. Herol. Cız. Ya bu kadarsın ya. Canımı sıktım ama değmezmiş ya. Vallahi billahi. Ve kristal açma taktiğini hemen deneyelim diyeceğim de. Ulan kredi kullandım, enerji aldım. İnşallah boktan bir karakter çıkmaz. Yani canımız sıkılmaz. Evet. T beşimiz de oluştu. Çok güzel ya. Gel. Oba bak. Bak bundan da bir şeyler. beş yıldız açacağız. altı yıldız açacağız dedik. Al, al hemen kristali aldık. Deneyeceğim lan. Oba bakalım. Bunu bekleyeceğim. Biraz bekliyorum. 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 Lan. Bastım anasını satayım. Hayır. Oo, hayır. Olabilir. Oo, Omega. Bu da olur. Allah belanı vermesin. Lan senin geri zekalı oyun ya. Bıktım usandım ya. Kabam senin ben tam ne koyayım. O kadar bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Gelen hero'ya bak. Senin yapacağın oyununda. Lan müziğinin de sinirlendim şu an. Ay, harbi terledim. Kristal halim ort... Çocuklar ya. Canım sıkıldı ya. Ha, yeni karakter verdi. Çok tatın. dört yıldız da açtık. Kopyalandığı için beş yıldız açık. Lan şu an ne çıksa, bir Blade çıksa tek, Gwenpool çıksa rahatlarım. Başka da hiçbir şey beni rahatlatmaz. Hiç sevinmem de ya. Ha bakayım. Groot çık ha. Groot çık tam kökünden batsın anasını satayım. Ha. Ne oldu yani? Ya hiç mutlu değilim şu an. Ya bunun çıkmasına bile mutlu değilim ha. Harbi işime yaramaz şu an ya. Kopya olmadıktan sonra bu da çöpün teki yani. Ani soğuğa bağışıklığı var ama ya ihtiyacım yok ki şu an benim. Bir Gwenpool'a, Gwenpool'e. Bak sinirlendim. Gwenpool'a ihtiyacım var. Neye var? Blade'e ihtiyacım var. Yeter ya. Ulan altı yıldız ne boktan boktan hero'lar çıktı. Arkadaşlar video